Bandırma Belediyesi ve Kent Konseyi Kadın Meclisi işbirliği ile düzenlenen İlham Veren Başarı Öykülerinin Emek Yolculuğu söyleşisi yoğun ilgi gördü. Farklı yaşamları sahneye taşıyan kadınlar Barış Manço Kültür Merkezi'ni tıka basa dolduran konuklarına kendi hikayelerinden kesitler sundular. Mücadelenin ve hayata tutunmanın anlatıldığı öykünmeler ile umut salonu doldurdu.
Bandırma Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak sekiz Mart Dünya Kadın Emekçi Kadınlar Günü kapsamında düzenlediğimiz birbirinden değerli kadınların konuşmalarını yapacağı İlham Veren Başarı Öykülerinin Emek Yolculuğu başlıklı programımıza hoş geldiniz. Öncelikle kadın hareketinde Bandırma'da önce olmuş büyük emekçi Nesrin Aydoğmuş hocamızı sizlerin huzurunda bir kez daha saygı ve sevgiyle anıyoruz. Kendisinin kattıkları daima ışığımız olacaktır. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi'de kırk bin dokuma işçisi kadının insanca çalışma koşulları istemiyle başlattığı yüz yirmi dokuz kadının yaşamını yitirdiği mücadelenin yüz altmış beşinci yılındayız. Savaşta, şiddette, hayatın her türlü koşullarında çalışırken, emek sarf ederken yaralanan, yaşamını yitiren tüm emekçi kadınları saygıyla anıyoruz. Kadın, toplumu oluşturan en önemli parçadan daha da ötesi. Kadın, hayatın ta kendisi. Kadının katılmadığı, yok saydığı bir topluluğu medeniyet ölçüleri çerçevesinde değerlendirmek kesinlikle mümkün değildir. Kadın toplumun içerisindeyse o toplum medenidir, ileridedir ve üretkendir. Hiç şüphesiz dünyadaki her güzel şey kadının eseridir demiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Evet, eserimiz. Kendimizi belirli gün ve haftalarla, anmalarla avutmuyoruz. Gelecek güzel günleri de beklemiyoruz. Aksine güzel günleri yaratmanın sorumluluğunu üstleniyoruz. Emek mücadelesi sadece yüz yirmi dokuz kadının değil, tüm dünya kadınlarının mücadelesidir. Çünkü dünyanın neresinde olursa olsun ben kadınım demek yürek ister. Ben kadınım, yürekliyim, yürekliyiz. Ve şimdi sizlere birbirinden yürekli ilham veren kadınların başarı, başarılı öyküleriyle baş başa bırakıyoruz. Zeliha Tanman, otuz dokuz yaşında bir çocuk annesi. Kadın isterse her şeyi başarır diyor. Zeliş'in dünyası sizlerle.
It if you got it, got it, got it, got it, got it going on, got it going on. Yeah. Got it, got it.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Zeliha Tanman, otuz dokuz yaşındayım, yirmi üç yıllık evliyim. Benim zorlu hayatım kızımı kaybettikten sonra başladı. Uzun tedaviler sonucunda oğlumu kucağıma alabildim. Oğlumu kucağıma alabildim. Hayatımız çok güzel devam ediyordu. Oğlum bir kaza sonucu çift taraflı epilepsi hastası oldu. Çift taraflı epilepsi hastası demek yürümesi, konuşması, her şeyi sil baştan başladık. Çok çaba gösterdik. Ben ilkokul mezunuyum. Onunla beraber ders videoları dinledim ve ders yaptık ve başardık. Şu an oğlum on yedi yaşında. Çok istediği kimya bölümünü okuyor. En son sınavından da doksan aldı. Sonra artık oğlum oyun arkadaşı değil, maddi olarak güçlü bir anneye ihtiyacı vardı. Ben de fabrikaya girdim, işe başladım. Ne mi oldu? Fabrikada çok çalışıyorduk, emeğimizi karşılığını alamıyorduk diye sendikaya girdim ve tabii ki işten atıldım. Ama yılmadım. Bana yapılan haksızlıkları bir video çekerek anlattım. Sanırım anlatmayı da başardım. Şu an mahkememiz devam ediyor. Ben hayalleri, hedefleri olan bir kadınım. Küçük bir hayalim vardı. Biz hiç yaşında tatile çıkmadık. A T V yarışma programına katıldık ve kazandık. Hem bir tatil yapmış olduk, hem de bizim için küçük bir anı kaldı. Şu an işsizim, iş arıyorum. Yılmadan arıyorum, bulacağıma eminim. En büyük hedefim ise Zeliş'in kahvaltı evi ve kafesini açmak. Çok çabalayacağım, çok uğraşacağım ama onu da sonunda açacağımı biliyorum. Benim, ben bu hikayemi burada anlatma sebebim benim gibi zorluk yaşayan kadınlara bir umut olsun diye. Kadın isterse her şeyi başarır. Çok teşekkür ederim.